Herkese merhaba, hepiniz kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz. Yeni bir güne başladık. Kendimi bayağı bir toparladım ben. Seslerim biraz daha düzgünleşmeye başladı. Anneciğim hoş geldin. Çöpe at anneciğim. <laughs> Peki. <laughs> Migros'tan bir şeyler söylemiştim. İçerisinde bisküvi de vardı. Ateş Demir onu almış, yemiş, bitirmiş. Ben bayağı bir iyileştim. Ateş Demir de çok iyi. Merhaba. El salla annem. El. Susadın mı? Benim oğlum susamış. Hemen su versin annesi. Al bakalım. Ateş Demir'le biz bayağı bir kendimizi toparladık ama eşim fazlasıyla rahatsız. Ona rağmen işe gitti. Mecbur çalışmak zorunda çünkü. Onda çok fazla öksürük ve boğaz ağrısı var. Ateşi yok çok şükür. Burun akıntısı falan da var. İnşallah bugün biraz daha iyi olur. Toparlar kendini. Güzel mi?
Bak.
Evet. El salla, el salla teyzelere bir kere el salla.
Anne.
Arabanı mı istiyorsun? Koş al arabanı. Koş. Ateş Demir de videomu bölmüş oldu. Sizler de onu görmüş oldunuz. Yavaş annem, sakin ol. Migros'tan birkaç şey söyledim. Akşam için hem pişirmek amaçlı hem de birazcık meyve falan alayım dedim. Bulabildiğim meyveleri aldım. Bu arada Migros hani sanal market değil, hemen olandan söyledim. Çünkü o hemen getiriyor. <laughs> Diğeri yarına falan kalıyor o yüzden. Akşama dedim ki tavuk yapayım. Biraz protein olsun. Şöyle tavuğum var. Dünden de lahana sarmam var biraz. O yüzden çok fazla pişirmem. Belki tavukların yarısını, lahananın da bir kısmını ısıtırım. Şöyle brokoli aldım bize. Birini bu akşam, birini başka akşam yaparım. Biraz vitamin olsun vücudumuza. Çok da güzellermiş bu arada. Açıp tam net olarak da göstereyim size. Aa, ne güzel paketlemişler. Şöyle streçlemişler hepsini. Çok güzel olmuş. Bir de yemyeşil. Bir tanesini bugün yaparım dediğim gibi. Şöyle 1 kilo kadar da portakal aldım. C vitamini olsun. Tavuğu şu tarafa koyayım. Biraz tavuktan sızıntı olmuş. Ondan sonra soğan aldım. Aa, nar söylemiştim ama tekmiş nar ya. Ben sandım ki 1 kilo falan yollarlar. Bunu da dedim suyunu sıkarım portakalla, belki iyi olur ya da ayıklarız duruma göre. Ah, Seferihisar'a gidemedik. Gitsek oradan nar da bulurduk, portakal da bulurduk, mandalina da toplardık. Hepsini yapardık. Ama işte hasta olunca gidemedik. Annemler de hala hasta. Onlar da toparlanamamışlar. Şöyle biraz soğan aldım.
Son olarak da şöyle dörtlü kivi vardı. Dedim bu da meyve olsun. Çünkü başka meyve yoktu. Elma falan vardı. Armut vardı. Onlar zaten evde mevcuttu. Şurada hatta elmalarım duruyor. O yüzden elma alma gereği duymadım. Aldığım alışveriş bu kadar. Bir de Ateş Demir'e rulo katı almıştım. Onu da yemiş bitirmiş. Son olarak bir şey daha. Şu Sleepy'nin yüzey temizleyici mendilleri var. Herkes çok memnun. Herkes çok övüyor. Ben de Migros'ta dedim hani kampanya vardı. Şu paketi böyle 51 paketi 40 liraya aldım. Dedim ben de bir deneyeyim. İşte bakayım, hani memnun kalırsam internetten toplu olarak alırım. Çünkü sildiğimiz yüzeyde falan iz bırakmıyormuş. Yani yorumlarda okuduğum kadarıyla. Ben de hem tezgah üzerinde, dolaplarda, ocaklarda falan kullanacağım bakalım. Memnun kalırsam sizlere de söyleyeceğim. Yalnız kokusu çok güzel kokuyor. Buram buram geldi. Bildiğiniz şey böyle. Beyaz sabun kokusu sanki ya. Zaten beyaz sirke, karbonat, beyaz sabun kokulu diyormuş. <laughs> Onu okumamıştım üstünde. Ay bu kokuyu çok severim. <laughs> Bakalım kullanıp deneyimleyip sizlerle de paylaşacağım. Ben şimdi videomu durdurayım, aldıklarımı yerine yerleştireyim. Yavaştan da akşam yemeği için hazırlıklara başlayayım. Aldıklarımı toparladım. Dolaba kaldırdım ama brokoliyi kaldırmadım. Onu yapacağım çünkü. Tavukları da böyle dedim hepsini yapayım çünkü 5 parça varmış. Şimdi bir tane Ateş Demir yese, bir tane biz yesek, iki tane de kalsa onu da yarın öğle yemeğinde Ateş Demir'e yediririm diye düşündüm. Bir tane soğanı ikiye böldüm. Bir tane de domatesi ikiye böldüm. Brokolilerimi şimdi yıkayıp suya koyacağım. Dolaptan da lahana sarmamı çıkardım. Ondan da az kaldı. Onu da ortaya koyarım diye düşündüm. Bir de ben kaşla göz arasında bakayım havası gitmiş mi? Mercimek çorbası yaptım. İnşallah güzel olmuştur. Dedim limon sıkalım, yiyelim. Vitamin olsun. Şöyle kenardan göstereyim. Çok gitmeyeyim, buhar gelmesin. Ateş Demir de içeride oyun oynuyor şu anda. Keyfi gayet yerinde. Ben şimdi brokolimi koyayım. Tavuklarımı da fırına atayım. Sonra kaldığımız yerden devam edelim. Tavuklarım fırında, brokoliyi haşladım. Ateş Demir çok beğenmiş. Hemen yemek istedi. Ona birazcık da çorba koydum. Hastalıktan sonra biraz iştahı kapalıydı Ateş Demir'in. Ama birkaç gündür çok güzel açık iştahı. Mamalar yiyor. Sen brokoli mi yiyorsun? Yeşil ağaç değil mi annem? Söyle ağaç. Brokoli diyor bir de, nereden öğrendiyse brokoli diyor. Söyle bakayım. Brokoli. Afiyet olsun anneciğim.
Anne.
Çok güzel. Oh, yarasın.
Anne. Anne.
Kaşık vereyim hemen.
Kaşı, kaşı.
Al bakalım. Çorba mı içeceksin yoksa? Bakayım nasıl içiyorsun sen çorbayı? Yavaş. Yavaş annem.
Hadi iç iç. Çok güzel.
Anne.
Aa, dışarıdan geliyor anneciğim. Kamyon gelmiş, çöpleri alıyor. Ondan. Hadi sana afiyet olsun.
Lala. Lala.
İkinci günden tekrardan merhaba. Sanki hiç dünü atlatmamışım gibi farklı bir tane siyah tişört giydim. Saçımı topladım yine. Dedim kamerayı alayım, çekeyim biraz. Bugün böyle hiç halim yoktu. Ne bileyim, içimden hiç video çekmek gelmedi.
Anne, anne, anne.
Bir gün böyle... Efendim anneciğim. Evet, çok güzel.
Anne.
Bir gün böyle çok enerjim oluyor, halim oluyor. Bütün evi derliyorum, topluyorum, düzenliyorum. Bir günde tam tersi hiç halim olmuyor. Ateş Demir de burada yanımda. Annesine eşlik ediyor. Güzel oluşum. Karanlık düştü yüzüne. Bugün biraz daha iyiyiz. Eşim dün akşam biraz kötüydü. Onun boğaz ağrısı çok vardı. Boğazları şişmişti. O biraz dinlendi işte. Ihlamur falan yaptık. Yani tam böyle iyileştik diyemiyoruz. Nasıl bir hastalıktır anlamış değiliz. Tam böyle iyi oluyor gibi oluyoruz. Ya burnumuz tıkanıyor, ya burnumuz akıyor, ya hapşırıyoruz, ya öksürüyoruz.
Anne. Anne, anne. Anne, anne, anne.
Efendim, efendim, efendim. Kime bakayım, kime bakayım? Hani trenin nerede Ateş? Tren nerede? Koş al gel treni. Hadi burada döndürelim treni. Çalıştıralım. İster misin? O da yanımda oturuyor. Vallahi bugün böyle kalan yemeğimiz yok dünden. Dünkülerin hepsini bitirdik. Aperatif kolay bir şey olsun dedim. Makarna yapayım istedim. Biraz kıyma koydum. Kıymalı makarna yapayım. Hem Ateş Demir de yer, biz de yeriz. Bugün de öyle geçiririz. Efendim annem, efendim, efendim, efendim. Aa, bu çocuk kim? Bu çocuk kim? Aa, Ateş Demir. Çok güzelsin. <laughs> Maşallah sana. En azından Ateş Demir iyi. Arada bir böyle hapşırıyor. Allah diyorum galiba ona tekrardan başlıyor. Onun keyfi yerinde olsun. Hani biz bir şekilde idare ediyoruz. Yeni yıla galiba espri yapıyordum ama hasta gireceğiz. <laughs> Bir kere daha böyle annemlerle biz hasta girmiştik. Çok kötü geçmişti. Yani yeni yılı böyle uyuyarak hepimiz antibiyotiklerle falan karşılamıştık. Yani bilmiyorum, bir türlü iyileşemedik. Hep sizler de yazmışsınız yorumlarda işte biz de şöyle hastayız, böyle hastayız. Hani 10 günden fazla sürüyor. Gerçekten 10 günden fazla sürüyor. Yani annem bizdeydi ben hasta olduğumda. Annem gitti, bir hafta geçti üstünden, hala hastayım. Yani neredeyse 2 haftayı geçti benim hastalığımda. Zor yani. <laughs> Şimdi makarnam olsun. Ateşdemir'le biraz vakit geçiririz. Öyle günümüzü değerlendiririz. Aşkım da geldiğinde bakarız. Belki bir yürüyüşe çıkarız anaoğul. Bir kere markete gittik geldik ama bir şeyler alıp geldik. Belki akşam yürüyüşü yaparız beraber. Neden yerde yatıyorsun? Bu arada yerde yatıyor ama yattığı yerden doğalgaz borusu geçiyor. O yüzden <laughs> sıcak. Orada yatmayı çok seviyor. Kendi taşta böyle yuvarlana yuvarlana bir hal oluyor. Kalk oradan kalk. Vallahi inanır mısınız? Tam 3 gündür video çekiyorum. Bugün de pek iyi hissetmeyerek başladım kendimi güne. Ama şimdi daha iyiyim. Beraber bir salonu süpüreceğiz Ateş Demir'le beraber. Annem gel. Gel seni de görsünler. Gel. El salla bak teyzoşlara. Aa, vay. Kamerayı aynanın üzerine koydum. Ateş Demir'e de değişik geldi.
Aça, aça, aça.
Ne? <laughs> Ah.
Aça. Aça.
Ateş Demir'in keyfi yerinde. Dün akşam normal bir saatte uyudu ama yine öğlene kadar uyumuşuz birlikte. O yüzden iyi oldu. Oyuncakları dağıtmak yok. Daha şimdi düzelttim oyuncakları. Salona bir süpürge tutmak istedim Ateş Demir'le birlikte. Yeni yıla girmeden önce böyle evimiz derli toplu olsun istedim. Sadece bir süpürge tutacağım. Başka bir şey yapmam. Belki bir tozları da alırım. Akşam yemeği için <laughs> vallahi hiçbir şey düşünmedim. Aperatif bir şeyler yaparız bugün de. Artık yemek yemek çekip her gün sizi de sıkmak istemiyorum. Birlikte bakalım, yapabildiğimiz şeyleri yapalım birlikte. Hadi başlayalım Ateş Demir. Toplayalım oyuncakları.
You used to stop this world from spinning. Like Superman, you were the only one to find the strength in all that I was dealing with this life, like kryptonite. And if you keep me close, every minute in this hourglass you hold. Oh, oh, and when I fall too deep, will you be there and I'll wait to save me? A superhero in your a superhero in your. You called my soul when I was falling. You moved the clouds to stop me from hitting the ground. And every go there was a meaning for this love ain't kryptonite. And if you You keep me close every minute in this hourglass you hold. Oh, oh, and when I fall too deep, will you be there when I wake to save me? A superhero in your sleep. A superhero in your sleep.
Süpürge işini hallettik. Mutfağa geldim. Tezgahın üzerini falan sildim. Bu arada bu videonun başındaydı sanırım. Sleepy'nin böyle bir mutfak için temizleyici mendili vardı. Birçok yere uyguladım. Böyle hiçbir iz bırakmıyor ve çok güzel kokuyor. Mutfak pırıl pırıl hijyen olmuş oluyor. Bunu da sizlerle paylaşmak istedim. Gerçekten insanların yorumlarda belirttiği kadar güzel bir şeymiş. Bir de böyle çok kalın havlu gibi, böyle hani sil sil hemen kurumayan bir şey. Çok da güzeldi. Bu arada Ateşdemir'e de şöyle belediyeden süt geldi. Bu evimize ilk defa geldi taşındığımızdan beri. Geçen defa bulamamışlar. O yüzden getirememişlerdi. Bu kez hallolmuş. Acaba ben diyorum bizim evi bulamazlarsa annemlere mi götürsek diye de düşünmüyor değilim. Aylık toplamda 8 tane belediyemiz sağlıyor bunu. Sanırım sadece İzmir'e özel bir şey. İzmir Belediyesi sağlıyor. Böyle her defasında Ateşdemir'e süt geliyor. Ben de Ateşdemir pek içmiyor ama muhallebi falan yapıyorum. Puding yapıyorum. Biz içiyoruz, biz değerlendiriyoruz. Kimisi yoğurt falan da yapıyor ama ben daha önce denedim, tutturamadım böyle paket sütlerden. Genelde açık sütten yapıyorum yoğurdu. Ya da şimdi artık hazır alıyoruz. İlk başta hep yapıyorduk aslında ev yoğurdu ama nasıl desem annemler oradan alıyorduk. İşte bazen mevsim şartlarından olabiliyor ya da ben beceremiyorum, tutmayabiliyor. Tutmayınca aldığımız bütün süt çöp olmuş oluyor. Yani ya da bir hayvana falan götürüyoruz yani. Hani biz kendimiz değerlendiremiyoruz tutmayınca. İçime sinmiyor benim, kokuyormuş gibi geliyor. O yüzden tüketemiyoruz. Yani artık almıyoruz yani hazır çiğ süt. Bir de çok pahalı oldu artık. 30-40 lira falan litresi. Belki daha bile fazla. Onu alıyorsunuz, kaynatıyorsunuz, mayalıyorsunuz. Bayağı bir uzun sürüyor. Bir de tuttu tutmadı derdi var. Bir kere de aldık mı da en az 5 litre alıyoruz. Aşağısı tuttu kurtarmıyor çünkü. Şimdi de şöyle paket sütlerim var. Bunları zaten marketlerde kapalı falan tutuluyor. Mutfakta serin bir yere koyayım. Belki balkona falan da koyabilirim ama balkon güneş görüyor. O yüzden balkon olmaz. Şu buzdolabının yanındaki dolaba falan koyayım.
Çünkü daha Mayıs'a kadar son kullanma tarihleri var sütlerin. Kapalı da olduğu için bir sıkıntı olmaz diye düşünüyorum. Bir kısmını da dolaba koyarız. Dolabımızın aldığı kadar. Şimdi akşam yemeği için aperatif bir şeyler hazırlayayım ben. Mutfağımı derledim, topladım. Salonumu topladım, süpürge tuttum. Derli topluyuz. Hafta sonu ne yaparız ne ederiz bilmiyorum ama yeni yılda büyük ihtimal evde oluruz. Biz hastayız, annemler hasta. Dışarı çıkmayız. Çocukla zor oluyor dışarı çıkıp gidip gelmek. Evde olmayı, dinlenmeyi tercih ederim açıkçası. Çıkacak olursak pazartesi çıkarız diye düşünüyorum ben. Belki günübirlik bir annemlere gider geliriz. Hem onları görürüz, hem onlarla vakit geçiririz. Tabii hava da güzel olursa orada biraz dolaşırız. Ateş Demir de hava almış olur. Bakalım yani bir planımız yok bizim. Sizlerin planları var mı? Neler yapacaksınız? Yazarsanız çok sevinirim. Gerçi ekonomik şartlar da bayağı bir zorlaştığı için dışarıda kutlamak artık hayal gibi bir şey. Artık ben de evde bir menü hazırlarım. Sizlerle de paylaşırım inşallah bir sonraki videoda diye düşünüyorum. Çünkü yarın bir yılbaşı için alışveriş yaparız, sofra için işte. Normal bir sofra yani. Sadece adı yılbaşı aslında baktığımızda. Kendimize bir sofra kurar evde vakit geçiririz. Normal akşam yemeğimizi yeriz yani, öyle söyleyeyim. Ateş Demir de şu an içeride oyun oynuyor kendi kendine. Bıraktım onu. Baktım kendi kendine oynuyor. Hiç ellemedim. Biz de inşallah yeni yılda iyileşmiş oluruz. En büyük temennim sağlık, huzur ve mutluluk tabii ki. Güzel güzel yıllarımız olsun hep beraber. Ben şimdi sütlerimi yerine yerleştireyim. Çok da konuştum, kusura bakmayın ama sizlerle konuşunca mutlu oluyorum. Böyle bir şeyler paylaşınca. Ben sütlerimi kaldırayım. Ondan sonra başka ne yapayım? Sütlerimi kaldırayım. <laughs> Sonra akşam yemeği için aperatif bir şeyler hazırlayayım. Sonra da bakarız artık. Ateş Demir'le birlikte <laughs> banyoya geldik.
Anne.
Mutfaktan gizlice halle almış Ateş Demir.
Anne.
Haline bakın. Şunun suratına bakın. Ellerini göster bir de. Salonda gitmiş köşeye pusmuş. Gizli gizli de yemiş bir güzel. Ben kutuyu yok etmiştim. Nereden buldun annem gene onu sen? He? Kızayım mı sana? He? Kızayım mı sana? <laughs> Karnını doyurmuşsun çikolatayla. Ver ellerini yıkayalım. <laughs> Ay Allah'ım ya. Öteki elini de ver. Bir de masum masum duruyor. Dedim sen ne yaptın? En çok korktuğum şey böyle koltuklara falan sürecek diye çok korkuyorum. Çünkü koltuk silmek beni <laughs> mahvediyor. <laughs> Güzel mi? <laughs> Güzel mi? Bu yüzünün hali ne? Bana bir söyle. Ne yaptın böyle kendine sen? Dilin ermez artık oralara. Yalayamazsın. <laughs> <laughs> Ziyan olmasın yüzündekiler de maazallah. Dur bakayım. E neden yedin o zaman? Dur bekle. Bir de en son ıslak mendille üstünden geçelim. Ateş Demir yüzünün yıkanmasını hiç sevmiyor. Ver ellerini aşkım. Hı. Bekle, ağzını yüzünü bir kere de ıslak mendille sileceğiz, tamam mı? Dur bekle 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 bekle. <laughs> Maymun, ne yaptın böyle kendine? Küçük maymun. Bak bak buralarına bak. Aa, ne hale gelmiş yüzün gözün. Tamam tamam, bitti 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 bitti. Bak tertemiz oldu. Hadi atlıyoruz. 1, 2, 3. Hoppa. Hadi bakalım içeri. Vallahi bu çocuklarla halimiz ne olacak böyle? Birazdan aşkım gelecek. Biz de hemen bir şeyler yiyeceğiz. Onu bekliyoruz. Belki dedik bize eşlik eder biraz olsun. Sofraya hep beraber oturalım istedim. Ateş Demir de içeride oyalanıyor şu anda. Keyfi de gayet yerinde. İnşallah bir dahaki videoya kadar böyle çok iyi oluruz. Hemencecik iyileşiriz. Bir videonun da daha sonuna geldik. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenip yorum yapmayı unutmayın. Hoşçakalın. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
You used to stop this world from spinning like two.